Barbie.
Bunlar...
Bunlar... Bunlar bizim sevgimizin sembolleri. Biri sende, biri bende kalacak. Ve bunları taktığımız sürece herkes bizim birbirimize ait olduğumuzu bilecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ve kesin olarak ayrılmaya karar vermeden bunları hiç çıkartmayacağız. Yani hiç.
Hiç.
Ölene kadar.
Ölene kadar.
Hadi be eleman, sen de biliyorsun Törpü aslında çok sağlam kızdır.
Evet Barbie, Törpü sana kötülük yapmak istememiştir.
Affet onu be eleman. Ne yani şimdi böyle birbirimize düşüp yeni gelen çömezlerin ekmeğine yağ mı süreceğiz?
Boş versen, affet git. Aa, ay Törpü geliyor, Törpü geliyor.
Yürü yürü gidelim eleman.
Tamam. Barbie, bak ona bir şans daha ver, tamam mı?
Eleman?
Geldi.
Gamze.
Efendim?
Şey... Her şeyin çok kötü göründüğünü biliyorum. Ama sana her şeyi açıklayabilirim.
Neyi? Arkamdan nasıl iş çevirdiğini mi?
Ben senin arkandan iş çevirmedim. Sadece Atılgan'ı kıskandırmak istemiştim, o kadar. Bu yüzden de Ortega'ya erkek arkadaşımmış gibi davrandım. Biliyorum yaptığım doğru değil ama inan ikimizin de kötü bir niyeti yoktu. Sadece numara yaptık.
Sadece numara yaptıysanız neden işin başında söylemedin bana? Doğrusu ne biliyor musun Yeliz? Senin ne kadar dost gördüysem sen beni o kadar kıskandın. Sahip olduğum her şeyi kıskandın. Ailemin zengin olmasını kıskandın. Sen, sen sana aldığım hediyeyi kesmiş insansın ya. Sedat'la da güzel bir ilişkin vardı ve bunu da kıskandın.
Doğru değil bunlar.
Doğru. Neden? Çünkü bir taşla iki kuş vurmak istedin. Hem Atılgan'ı kıskandıracaktın, hem de bu oyunu gizleyerek Sedat'la benim aramı açacaktın. Ha, tebrik ederim, yaptın da bunu.
Gamze, bunları sen uyduruyorsun.
Keşke uydursam. Ben haklıyım. Sen de ben haklı olduğum için ağlıyorsun. O Sedat'a da git. Git söyle bir daha gözüme gözükmesin. İkiniz de bittiniz benim için. Anlıyor musun? Bittiniz.
Bir sınıfa sesleniş yapalım. Öyle böyle değil, geç. Hadi yürü yürü. Buyurun arkadaşlar. <clears throat> Alayım. Arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz kabak sınıfımıza yeni gelmiş bulunuyor. Bravo. Tıpkı, tıpkı diğer kabaklar gibi. Bravo. Bu kabağı da sevelim, bağrımıza basalım arkadaşlar, diğer kabaklar gibi.
Aman çok komik arkadaşlar.
Bayağı esas sensin kabak be cücü.
Fakat ve ama bu kabak da diğer kabaklar gibi büyük bir hata yapıp bize karşı saygıda kusur etmeye çalışırsa ne yapacağız? Bunu alıp orta yerinden çotanak diye kıralım arkadaşlar.
Bravo. Bravo. Bu. Yanına oturabilir miyim?
Tabii.
Kalksana. Abi gitti nereye oturdu en yanlışından.
Bir dakika bir dakika. Ben bir konuşayım. Ya Barbie, ne yapıyorsun sen ya?
Ne olmuş? Ne yapıyormuşum ben?
Daha ne yapacaksın ya? Geldin ta yenilerin orta yerine oturdun. Senin yerin bizim yanımız, gelsene.
Hiç de değil. İstediğim yere otururum, ayrıca kimseyi de ilgilendirmez.
Evet. Hem sen ne karışıyorsun bakayım kıza? Hadi yürü yoluna, hadi hadi.
Ya sen ne ne kızıyorsun ya? Ben sana bir şey mi dedim? Allah Allah.
Barbie, gelsene yanıma.
Burada oturacağım.
Aferin be Barbie. Hem sen ne yapacaksın bu kıskançlığına? Sen bundan sonra artık bizim yanımızda oturacaksın.
Evet.
Bizim
Bu eleman yüzünden bizim karizmamız çiziliyor. Baksanıza ya, resmen çömezlerle takılıyor.
Ay evet, onu çağırıp konuşmak lazım. Birimiz onu çağırsın. Bakayım kim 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 kim? Sen çağır Beton.
Olur. Şşt! Alo eleman. Barbie gelsene oğlum buraya. Ne işin var çömezlerle?
Evet Barbie gel gel buraya. Bak onlar bizim düşmanlarımız. Sana zarar verebilirler. Gel gel.
Hiç merak etmeyin. Eski dostlarım kadar bana zarar veremezler. Ayrıca ben arkadaşlarımla gayet iyi vakit geçiriyorum.
Bak dedim. Eleman dedim. Bırak şu çömezleri dedim ya.
Gelmiyorum. İşinize bakın.
Gamze! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne saçmalıyorsun?
Benim ne yaptığım seni hiç ilgilendirmez.
Gamze, ne dediğini bilmiyorsun bak, konuşmamız lazım.
Seninle ne konuşacak ne de seni dinleyecek vaktim yok Sedat.
Gamze, şuursuz insanlar gibi davranıyorsun ya.
Yok canım. Ha demek sana öyle geldi. Dur ben bir şuurlu davranayım.
Gamze ne yapıyorsun?
Sen bunu takmaya layık değilsin.
Yapmayacağım dedim sana. Ha ha trip yapma. Yapma ha ha trip yapma. Yapma yapma. Trip yapma. Ya Kiraz, niye böyle darılıyorsun ya? Hepimiz sonuçta öpüşken insanlar değil miyiz? Kiraz.
Abi ne oldu gene duruldu bu ya?
Trak geldi abi ya. Şşt, alo.
Kirazcık.
Arkadaşlar, ben yine Mars'ın etkisine girdim galiba. Bir hafta boyunca gerilimli günler beni bekliyor. Uzaklaşmalıyım. Size zarar verebilirim.
Peki Kiraz, ben şey soracağım.
Bana kiraz deme. Bana kiraz deme. Bana kiraz demeyin.
Bu Concon'un fena halde sorunları var ha.
Ergen. Abi senin bu sivilcelerin durumu çok aldı başını gidiyor yani, ben sana söyleyeyim.
Biz bu sivilceleri böyle kalemle birleştirsek ne şekil çıkar Concon?
Siz kendi derdinize yanın be. Dün gece bir suni teneffüs yapmışım. Bir suni teneffüs yapmışım. Böyle gel gel. Böyle çektim bizim pederin arabayı caddeye. Açtım teybi sonuna kadar böyle tap sakıştı tap sakıştı. Kızlar geliyor böyle yavrular. Ben arkaya çekildim soteye. Attım oltayı. Bekliyorum. Benim bir kavgam var ya. İşte o kavgadan dolayı bekliyorum.
Senin hayatla kavgan yok oğlum. John John'sun sen. John John.
Of be Melek. Yani senin de gördük hayatla olan kavganı.
Ne var? Kızım, bu ülkede özgürlük var, tamam mı? Ben savaşa hayır diyorum ve bakın göreceksiniz. Amerika'yı Irak'tan çıkaracağım. Ben bunu kendim bizzat yapacağım.
Ya sana ne el alemin demokrasisinden, petrolünden ya?
Ya arkadaşlar, benim size fabrika fiyatına sattığım şu edebiyat ders notları var ya. Ee? Siz onlara çalıştınız mı?
Çalıştık tabii.
Peki o zaman. Bugün Cumhur Hoca'dan sözlü isteyeceğiz. Sözlü yapılınca ne olacak?
Ne olacak?
Bizler kocaman birer yüz, o eski salaklar da kocaman birer sıfır alacak.
Süper. Ve, ve o John John'lar bizim kim olduğumuzu görecekler, değil mi?
Evet. Ah, evet. O zaman arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız.
Toplan o zaman.
Hadi.
Birimiz, hepimiz, hepimiz, birimiz için.
Öpmeyin.
Benim durumum ne olacak abi? Haberi de ya.
Selam dostlar. Oturun son tahlilde. Evet. Nerede kalmıştık?
Sene.
Sene bin dokuz yüz altmış sekiz. Aylardan Ekim.
Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Efkarlıyım, efkarlıyım. Elini ver, nerede elini?
Aferin, aferin. İşte benim çocuklarım.
Hocam, bir şey sorabilir miyim ben?
Söyleyebilirsin. Burası özgür bir sınıf. Konuşabilirsin son tahlilde.
Hocam, yani kesin hatırlıyorsunuz. Hatırlıyorsunuz ama yine ben söyleyeyim hocam. Bugün siz sözlü yapacaksınız. Evet. Evet.
Ee, sözü mü yapacaktım? Ben niye hatırlamıyorum peki? Bu hafıza problemim epey büyümeye başladı. Bir doktora görünsem iyi olacak.
E, hocam, bir konuşabilir miyim? Bir söz alabilir miyim hocam?
Buyur dost.
Bana göre sizin emekçi hafızanızda hiçbir sorun yok. Arkadaşlar yanlış hatırlıyor bana göre. Bugün sözlü yoktu son tahlilde.
Vardı hocam.
Yoktu hocam.
Vardı hocam.
Durun, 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 durun. Burası demokratik bir sınıf olduğuna göre adil bir şekilde bir oylama yapacağız. Şimdi ben not defterimden rastgele üç isim seçeceğim. Ona göre yapacağız oylamayı. Evet. Arif Yılmaz.
Buyurun hocam, buyurun.
Söyle bakalım evladım. Bugün sözlü var mıydı?
Yoktu hocam. Ayrıca devrimci ruhunuza saygı duyarak bir şey belirtmek istiyorum ki bu yeni gelen arkadaşların hepsi dikkat ederseniz sağ tarafta oturuyorlar. Yani sağ, sağ, size ters.
Anlaşıldı, otur. Burcu? Burcu.
Buyurun hocam.
Söyle bakalım evladım. Bugün sözlü var mıydı?
Yıldızların konumuna göre bugün sözlü yapmanız gerekiyor. Jüpiter ile Mars'ın etkileşimi.
Anlaşıldı, demek sözlü vardı. Gamze.
Eleman, Barbie sağlam kızdır. Bizi satmaz.
Tabii canım. Kaç yıllık arkadaşımız. Gidip de yenilerin tarafını tutacak değil ya. Değil mi ama?
Söyle bakalım kızım. Bugün sözlü var mıydı?
Vardı.
Vardı işte. Tamam. Oylama sonucuna göre bugün sözlü yapıyorum. Son tahlilde.
Arkadaşlar ya, artık bundan sonra Barbie adlı elemanı da düşmanlarımızdan saymalıyız.
Evet abi. Evet. Madem ki o bizim düşmanlarımızı seçti. Düşmanımın dostu benim de düşmanımdır.
Ay o kadar gel gitme, yapma, etme, eyleme dedim. Dinlemedi bizi.
Ya arkadaşlar, Barbie bizi resmen sattı. Bundan sonra çömez muamelesi görecek, olacak bitecek.
Ya arkadaşlar, bence kızı hemen öyle aforoz etmeyelim. Yani kim bilir belki de bize kızdığı için yapıyordur.
Ya yerim onun kızgınlığını ya. Bizi niye harcıyor o zaman? Hepimize birden yanlış yaptı. Cezasını çekecek.
Arif doğru söylüyor abi. Arif doğru söylüyor. Kol kırılır ama yen içinde kalırdı. Bundan kelli Barbie bizim düşmanımız. Düşmanımız abi. Görsün bakalım neler. Ne haber?
Arkadaşlar, şu yenilere bir numara yapmaya ne dersiniz?
Oho! Güzelim, biz çoktan hazırladık numaramızı.
Hazırladınız mı?
Evet, hazırladık.
Evet, hazırladık.
Anlatsanıza elemanlar.
Kopil, yükle.
Süzün. Süzün. Ne yapıyorsun? Süzün.
Abi ne yapıyorsun burada? Neyi bekliyorsun sen böyle?
Teneffüs ziline.
Aa.
Ah canım Süzük'cüğüm, sen çık dışarıda bekle teneffüs zilini.
Bir de abicim kapalı alanda teneffüs zili beklenir mi hiç? Hadi bakalım ya.
Kardeşim benim.
Hadi hadi canım benim. Canım benim, hadi hadi.
Abi bu saf çocuğu alet etmeyelim abi.
Ama bir şey olmasın bundan.
Kardeşim benim. Alet etmeyelim abi.
Nöbet tut hadi.
Tabii.
Aa.
Sevgili dostlarım, Efsane on bir B'nin efsane üyeleri. Ne yapıyoruz?
Ha, ne yapacağız abi? Cebimizdeki kopyaları sıralarımıza geçiriyoruz.
Yürü. Herhalde abi. Ondan sonra da çömezleri kendi sıralarımıza oturtturuyoruz.
Derken bu Nazi.
Olmadı abi. Gestapo.
Panzer!
İşte
Tamamdır abi.
Panzer emri.
Panzer Emir geliyor bunları. Gömüyor abi. Sonra doğru.
Disipline!
Disipline.
Yine.
Hadi bakalım.
Yakaladı düştü lan bunları.
Geliyorlar, geliyorlar.
Mutlu. Masum ol. Hmm.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Günaydınlar.
Hoş geldiniz. Ben ve arkadaşlarım adına olan olaylardan dolayı sizlerden özür dileriz.
Balık burcu erkeği canım. Hayırdır arkadaşlar?
İşin hayrı şöyle arkadaşlar. E malumunuz bizim bu sene puan kaybına tahammülümüz yok. E bu nedenledir ki bu önümüzdeki uzun maratonu, bu sezonu mutluluk, kardeşlik ve barış içinde geçirebiliriz.
Arkadaşlar, biz size haksızlık ettik. Ne demişler? on bir B'nin de on bir B'den başka dostu olmaz. Elimiz boş geldik belki ama kabul edin artık.
Arkadaşlar şöyle sarılalım, öpüşelim. E hadi ama.
Ya lütfen.
Hadi hadi ama.
Lütfen. Ciddiyiz yani. Gerçekten özür dileriz. Gerçekten Gerçekten
Canım, canım benim. Canım. canım. Canım benim. Canım benim.
Bak Hulk, Hulk seni de uyandırdık ama.
Adalım, adalım.
Rahmeli.
Kusura bakma.
Çok duygulandım. Kıyamam, kıyamam, kıyamam.
Atılgan gel kardeşim, sen benim yerime otur. Gel.
Yer gösterme parası.
Yok be oğlum, saçmalama ya.
İspiyonlamak.
Abi gözünü seveyim olmuyor.
Atılgancığım.
Kavga etmek.
Ya abartma. Kıyamam ya. Olur mu öyle?
Hoş geldin.
Eh Kopil, bundan sonra kavga mavga yok.
Yok Rahmelicim. Artık dostluk kazandı. Sevgi kazandı. Sınırlar artık yok oldu Rahmeli. Çalsın davullar, oynasın zurnalar. Düğünümüz var.
Arkadaşlar sakın oturmayın, bu bir tuzak. Ne? Bakın sıraların üstüne kopya yazmışlar. Daha önce de yapmışlardı bunu.
İğrençsin.
Vay adiler.
Adiler, adi.
Yeni arkadaşlarına bütün numaralarımı söyleyecek misin Barbie Hanım?
Aldattın yetmiyormuş gibi bir de dövecek misin?
Sen beni tanımamışsın. Ben hiç kimseyi.
Sen bunları git törpüye sarılarak anlat.
Barbie çizmeyi açıyorsun artık.
Aa, tokatla bir de maço.
Bir dakika bir dakika. Biz arkadaşımızı dövdürmeyiz.
Evet.
O benim sevgilim.
Değilim.
Arkadaşlar Emin Hoca geliyor.
Oturun. Sıraların üstüne ne varsa kaldırın. Bakalım ezberiniz ne kadar kuvvetli. yüz otuz sekiz, yüz elli altı ile yer değiştir. iki yüz altı, yüz otuz ile yer değiştir. Çabuk.